Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Şu anda dış hava sıcaklığı kaç derece abi? Nereden görüyorduk? Dur. Şuradan. 28 derece dış hava sıcaklığı Antalya'nın. Şu anki sıcaklığı, bizim kaloriferimiz sıcak konumunda. Bunun da sebebi şu, aracımızda hararet problemi var. Şimdi kaloriferimizi kapatacağız ve yola devam edeceğiz ve hararetimiz çok fazla yükseltmeyeceğiz. Hafif 100-105 derecelere çıktığı zaman neler oluşmuş, neden böyle hararetimiz çıkıyor? Yeni tip CLH tipli C kodlu olan motorlarda böyle bir problem var ve bundan sizlere bahsedeceğim. Aracımız henüz 113.797 kilometrede. Yani triger değişimine daha var ama erkenden devirdaim pompası devre dışı kalabiliyor, bozulabiliyor. Bu gibi durumda da arkadaşlar aracınız yolda siz giderken bir 4-5 kilometre kadar yol aldıktan sonra hararetimiz yükselmeye başlayabiliyor. Böyle bir şey yolda başımıza geldiği zaman nasıl davranmamız gerekiyor onu göstereceğim. Bakın yükselmeye başladı. Yükseldi, gidiyor. Şimdi duracağım. Yapmamız gereken işlem şu. Şu anda 100 dereceyi gördük. Kritik bir derece değil. Bu derecede su kaynamaz. Tabi bunu hemen fark edemeyebilirsiniz. Fakat fark ettiğiniz anda hiç paniklemeden yapmanız gereken işlem direkt kalorifer kısmımızı tam sıcağa alarak sonuna kadar açmamız ve açtığımızda da şu şekilde bir düşme göreceğiz şimdi. Bekliyoruz biraz. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Kaloriferi sıcak konumuna alıp sonuna kadar açıp belki biraz pişeceksiniz ama değil mi abi?
Evet, bayağı bir sıcak var ya Antalya'da.
Biraz pişeceğiz ama en azından motoru pişirmekten kurtarmış olacağız. Bununla alakalı daha önce yine bir video paylaşmıştım. Bayağı bir fazla izlenmişti. Ve bayağı da bir tepki de almıştı. Bunlar üçkağıtçı, inanmayın falan diyenler de vardı. Ona istinaden de tekrar aynı videoyu çekeceğim. Şimdi burası çok hafif tatlı bir rampa. Rampa olması önemli değil. Düz yolda da gitseniz hararetiniz yükselecek. Bakın 90'a geri indirdik. Şimdi servise gitmemiz lazım onarımı için. Devam edeceğiz ve bakacağız hararetimiz tekrar yükselecek mi? Baştan söyleyeyim, hani videodan sıkılanlar için. Arkadaşlar yükselmeyecek. Neden yükselmeyecek? Sebebi şu. Şimdi C kodlu olan motorlar 1.6 ya da 2000 fark etmiyor. Elektronik devir daimli olan motorlarımızda bir cıva sistemi var. Elektronik arkasında bir kablo var ve bir nevi termostatın vazifesi bu devir daim pompasına verilmiş. Yani sirkülasyonu durduruyor ve sirkülasyonu başlatıyor. Bununla da birlikte sürekli bu sirkülasyon değişiklik göstereceği için EGR ve manifold soğutma sistemine ayrı bir radyatör ve ayrı bir elektronik su pompası devir daimi konumlandırılmış. Aynı şekilde ikinci bir elektronik su devir daimi pompası da kalorifer sistemimiz için konumlandırılmış. O da aynı şekilde vazifesine devam ediyor. Yani sürekli elektronik devir daimimiz devrede ve devreden çıkıyor. Sürekli işte giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor. Şimdi sadece o vazife yapmış olsa ne olacak? Kış aylarında kaloriferi açtık, hayda dışarısı soğuk. Elektronik devir daimimiz eğer devrede değilse içeride üşüyeceğiz. Üşümeyelim diye de ikinci bir devir daim sistemi elektronik olarak direkt motor, DC motorla kalorifer sistemine sıcak su pompalayan bir motor yapılmış. Yani biz de bu şekilde hararet yapınca kalorifer sistemini devreye aldığımız zaman o bahsettiğimiz ikinci DC motor arkadaşlar devreye giriyor ve başlıyor içerideki antifrizi sirkülasyon yapmaya, bize buraya gönderiyor. Bizim buradaki kalorifer iç küçük radyatörümüzden bize sıcak hava üflüyor ve motorun hararetini, ısısını bu şekilde alıyor. Gördüğünüz gibi az önce yoldayken hararet yaptık. Şu anda devam ediyoruz yola. Hararetimiz 90 kilometrede sabit. Pekala, bu şekilde kullanmaya devam edebilir miyiz? Bu şekilde kullanmaya devam edemeyiz. Neden? Şimdi daha performanslı kullanmaya kalksak daha hızlı aracımız yine hararet yapacaktır. Sürekli zaten sıcak havada kaloriferde tam maksimum konumunda da kullanamayacağımıza göre bu pozisyonda en yakın servise, ustamıza kadar en azından aracımızı götürebiliriz arkadaşlar. Bu araç çekiciyle gelmiş. Mesela abim bu videoyu izlemiş olsaydı, değil mi abi?
Evet.
Bu şekilde uygular aracıyla bize kadar gelirdi. Ekstradan 100 TL, 200 TL artık neyse çekici ücreti ödememiş olurdu. Dükkana gelirdi, bize o parayla tatlı ısmarlardı. Daha iyi oldu değil mi abi?
Yine ısmarlarız ya.
<laughs> Yine ısmarlarız.
Evet.
Allah razı olsun. Ben işin şakasındayım abi. Yani bu gibi ince püf noktaları sizlerle her zaman paylaşmaya çalışıyorum. Bu ara testteydik, şimdi yola çıktık. Yapılacak işlem, sökeceğiz ve devir daim pompamızı triger setimizle birlikte değiştireceğiz arkadaşlar. İşlerimiz çok yoğun. Belki o videoyu çekemeyebilirim. Hani çekemezsem de usta bu arabanın videosu gelecek mi diye soran arkadaşlara buradan cevap olsun. Kızmayın bana çekemeyeceğim diye. Şu anda bu yol düz bir yol. Birazcık basalım bakalım hararet yapacak mı yine. Ama zannediyorum ki bu kadar sıkıştırmalarda yapmayacak hararet. Şuna dokun abi. Ekran açılsın. Şu power'a bas. Power şurada.
Devam ediyoruz. Hala sanayinin içindeyiz. Dışarı zaten az bir kenarına çıkmıştık. Yine bakın basıyoruz. Araç zaten 113.700'de. Kilometresi de gelmiş. Kaç model abi aracımız?
2016.
2016 model Passat. Hani hep diyoruz ya, programlı eskitme üzerine artık çalışılıyor diye. Bakın 120 bini görmeden daha 6000 kilometre kala zaten arıza yapmış. Bu şekilde gördüğünüz gibi gezebiliyoruz. Acil işimizi görebiliyoruz ama işin içinde pişmek de var. Pişiriyor bizi. İçeride arabalar var. Şimdi arabalar çıkacak. Biz hala testimizi yapmaya devam edelim. Yani bu şekilde bilinçli olan kullanıcılarımız kullanabilir. En azından acil gitmesi gerektiği yere kadar gidebilir. Paniklemeyin bu gibi durumlarda. Yeni model olan 1.6 ve 2.0 olan motorlarda, yani elektronik devirdaim pompası olan motorlarda arkadaşlar böyle bir çözüm var. Sadece terliyorsunuz. Biz şu anda terledik. Siz de sadece maksimum terleyeceksiniz. Ve bu videoda buraya kadar diyelim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda inşallah görüşürüz.